Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size üç adet maçı göstereceğim. Bu maçlardan üst taraftaki kesin diyebileceğim kasa katlama, alttakilerde çılgınlık. Şimdi P S G Leipzig maçı K G oran bir kırk iki, banka gözüyle bakılıyor. Bence de olur. Atletico Madrid Liverpool üç buçuk alt. Yani fazla bir şey olacağını zannetmiyorum gol. Ajax Dortmund maçı iki buçuk üst. iki iki gibi biter gibime geliyor. Yani bu şekilde. Altta ise Leipzig maçı ikiden bir olabilir. Liverpool maçı sıfırdan iki olabilir. Ajax maçı sıfırdan sıfır diye düşünüyorum. Yani büyük bir ihtimalle de öyle olacak. Gördüğünüz gibi. Herkese iyi şanslar.